Duymuş olasın Ali Yiğit. Ezo gelin tetiği çeken eli ister. Nişan alan gözü ister. Lakin hepsinden önce inanan, seven yüreği ister. Sana buraya senin gibi yiğit bir çocuk vermeye geldim.
İnandım sana Ezo gelin. Al, yüreğim senin olsun.
Kerim ağa, bela vakitsiz geldi. Sağa sola borç ettiğimiz bir sırada ekmek kapısını yeni baştan kuruyoruz.
Sen sağ olasın Dinar Usta. Koç gibi iki oğlum var. Bismillah dediler mi? Sonra bak, gelini de yabana atmaya gelmiyor. Hiç biriket kalmadı Ezo bacı.
Artık yoruldun, bırak ben yapayım. Yeni gelinle bu kadar çalışmak yaraşmaz.
Bu kapı benim kapım. Anasına iş bırakan gelini yedi köyde kınarlar sonra. Gayrı ağan da evlendi. Beni ne vakit isteyeceksin?
Sen bana telli duvaklı gelin gelemezsin Meryem.
Öyleyse kaçır beni, dağlara mekan kuralım.
Dağlara mekan kurmayı kolay mı sanırsın? Yanan kapımızı yeni baştan kuruyoruz. Abim yakında askere gidiyor. Dağlarda nasıl mekan kurayım sana?
Haklısın Yusuf. Ama er geç senin olmazsam, bu dünyadan gözlerim açık giderim, bunu bilesin.
Ha?
Kore'deki Türk Tugayı'na mensup Kunuri'nin güneyindeki birliğimiz düşman kuvvetlerinin taarruzuna hedef olmuş ve ağır zayiata uğramıştır. Aldığımız son habere göre şehit ve yaralı sayımız haylice mühimdir.
Bana müsaade.
Ne oldu efendi? Ocağımın direği, baba yiğitim, ne oldu sana, ne oldu?
Babamın zoru yüreğinde anacığım.
Çocuklar da kasabaya gittiler, ne yaparız biz kadın başımızla?
Elif anam, babamı ver sırtıma hükümet tabibine götürelim. Anam davran!
Doktora gitmek şart mı?
Hadi anacığım.
Su.
Gayret Dinar babam, çoğu gitti, azı kaldı.
Salıya sevk ediyorlar Yusuf.
Hadi ağam, hayırlısı olsun. Abi! Babam! Baba ne oldu? Baba!
Doktora geldik evlat. Babanız yüreğinden hasta.
Babanızın kalbi zayıf. Bedenen çalışmayı ve tütünü bırakacak. Üzülmeyecek. Sakin bir hayat sürecek. İkinci bir kriz daha tehlikeli olabilir. Bu ilaçları ihmal etmeden alması gerekir.
Yüreğim yanar durur. Gittiğinde Irak'lığın uzun sürecek mi Alim?
Köyden bunca yiğit askere gitti, sağ salim döndü. Allah'ın izniyle ben de sağlıcakla gider, sağlıcakla dönerim.
Rabbim seni benden almasın. Beni boynu bükük etmesin. Kurban olayım sana Ali.
Bunu kardeşine ellerinle sen kuşat.
Baş üstüne baba.
Vatan borcu namus borcudur Ali oğlum, yolun açık olsun. Berhudar ol.
Selametle yiğidim, dualarımız seninle olacak.
Askerlik bu bilinmez. Gidip de dönmemek var. Ben seni sana emanet ederim Ezo. Kılına halel gelmesin.
Emanetine hainlik eden, yağlı urganda can versin.